Merhaba, bugünkü konumuz daha önce de ele aldığımız A T V'de yayınlanan Esra Erol'un konularından biri olan kayıp Fatih Aydın konusu. Fatih Aydın'ın olayıyla ilgili son gelişmeleri iletiyorum. Yayın sırasında Rabia'nın tavırlarını izledikçe acaba mı sorusu herkesin kafasına geliyor. Çünkü Rabia hem yayında hem yayından sonra söylediği her iddiayı reddediyor. Hiçbir şekilde hiçbir konuyu da kabul etmiyor. Fatih'in Tekirdağ'daki arkadaşlarının iddialarına göre Fatih'e bir gün bir telefon geliyor ve telefondaki kişi ben senin annenin sevgilisiyim diyor. Fatih telefonu küfür ederek kapatıyor. Yine canlı yayına bağlanan bir kişinin iddiasına göre Fatih askerdeyken bir kadın arıyor ve Fatih'e annen kocamı arıyor, yuvamı yıkıyor diyor. Fatih bu olaylardan sonra anne Rabia'nın söylemlerine göre ona hiçbir tepki göstermemiş, normal bir şekilde hayatlarına devam etmişler. Yine canlı yayına bağlanan kişinin iddiasına göre bu kadın Rabia'dan o kadar rahatsız oluyor ki Rabia'yı karakola şikayet ediyor. Bu telefon numarasını sürekli aradığınız belirtiyor ve Rabia bu konuyla ilgili karakoluk olduğunu da söylüyor. Ama Rabia'ya bu iddialar söylendiğinde kesinlikle kabul etmediğini, çocuğunun onun nedeni, ondan kaynaklı bir nedenden dolayı kaybolmadığını, bütün suçunun kocası Mahmut'tan kaynaklı olduğunu belirtiyor. Mahmut'un çok içki içtiğini, çok kavgacı olduğunu, Fatih'in bundan rahatsız olduğunu, bundan dolayı da evi terk ettiğini belirtiyor. E, fakat iddialar her geçen gün Rabia'nın üstüne doğru yöneliyor. Çünkü yirmi iki yaşındaki bir delikanlının annesiyle ilgili böyle bir telefona sessiz kalması hayatın olağan akışına göre ne kadar doğru olabilir bilmiyorum. Fatih bu olaylardan dolayı mı evinde kalmıyordu? Bunu da bilmiyoruz. Baba Mahmut çok fazla alkol tükettiğinden kaynaklı mı bu olayların farkında değil? Bunu da bilmiyoruz. Fatih'e annenin arkadaşlar, yani Fatih acaba annesinin arkadaşla görüştüğü erkeklerden mi zarar geldi? Bunu da bilmiyoruz. Bu soruların cevaplarını en kısa sürede bulunması umuduyla takip etmeye devam ediyoruz. Esra Erol umarım en kısa sürede bu işi çözer.